Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Tribünler daha Messi'nin ismini duyurduğu anda ayağa kalkıyor. Avrupa'nın dört bir yanından yankılanan o ses, Messi, Galatasaray'a seslendi. Yıldız oyuncunun gönderdiği mesaj, bir bomba gibi patlıyor. Sarı kırmızılı kulübün yüreğine tam üstünkörü bir motivasyon patlaması yerleştiriyor. Arjantinli süperstar, Galatasaray'ı yakından takip ediyorum, büyük bir saygı ve hayranlık duyuyorum derken, bu sözler sadece bir temenni değil, kıtamızın zirvesine oynayan bir ekip için sahadaki sahiplenme mesajı niteliğinde. Saha okyanusunda hücum koridorlarını bulandıran bir sis gibi yayılıyor. Messi sizi takip ediyor, diyor sosyal medyada başlıklar. Messi'den büyük övgü, diye fısıldıyor stat koridorları. Avrupa basınında başlıklar. Messi'den İstanbul'a selam, Galatasaray'ı izleyeceğim. Herkes merakla soruyor. Peki bu mesaj sahaya nasıl yansıyacak? Bu sezon Galatasaray adeta tarih yazıyor. Süper Lig'i 95 puanla lider tamamlayan ekip, 30 galibiyet, 5 beraberlik ve yalnızca bir mağlubiyet ile saltanatı perçinliyor. 18 Mayıs 2025'te Kayserispor'a oldukça ezici bir skorla adeta kartvizit sunarak 25. şampiyonluğu ilan ediyor. Böylece kulüp 5. yıldızı göğsüne takıyor. Türkiye Kupası'nı da 14 Mayıs'ta Trabzonspor'u 3-0 ile geçerek müzeye götürdükleri maçta Victor Osimhen'in attığı çift golle taçlandırıyorlar. Şampiyonlukta Osimhen'in 26 golü, kupada attığı 2 gol de sezon mücadelelerinde büyük fark yaratıyor. Avrupa arenası da kırmızı sarıların şahlandı. Şampiyonlar Ligi'nde play-off turunda elenseler de, Avrupa Ligi'nde grubun ardından fantastik performansla mücadeleye devam ediyorlar. Tottenham'ı 3-2 mağlup edip, Osimhen'in erken golcü darbeleri sayesinde tüm dikkatleri üstlerine çekiyorlar. Ancak Ajax maçında savunma hataları nedeniyle ikinci turda elense de, takım ruhu ve tempolu oyun disipliniyle kalplerde taht kuruyor. İşte tam bu ortamda Messi'nin mesajı geliyor. Büyük saygı duyuyorum. Bu cümle, teknik ekibin saha içi stratejilerini motive edici bir hava ile dolduruyor. Bir teknik direktör olarak Okan Buruk, bu psikolojik upgrade sayesinde oyunculara özgüven yüklemesi yapmak için zil çalıyor. Skorboard'da 1-0 geride olunsa bile, Messi'nin mesajı büyük resme bak mesajı veriyor. Hoca, avuçlarını sıkıyor. %100 saha konsantrasyonu, pusulayı tutacağız. Tribünlerde bu mesaj kıvılcım gibi yayılıyor. 50.000 kapasiteli Rams Park, tıka basa dolarken tek tezahürat var. Messi bizi izliyor.
Bu slogan boğazda gırtlağa dolan bir aslan kükremesi gibi yankılanıyor. Rakipler gol yedikçe, bu ses öfkeli bir hortuma dönüşüyor. Adeta sahadaki fırtına, Messi'nin adıyla besleniyor. Hücum opsiyonları kanatlanıyor. Peki bu atmosfer, karşılaşmalara nasıl yansıyacak? Taktiksel anlamda iki kart var. Ofansif tempo artışı. Messi figürü, özellikle hücumcuların birebir yetileriyle sahada daha da cesaretlendirilmesine neden olacak. Kerem Aktürkoğlu, Batshuayi ya da Morata, topla buluştuğunda Messi bizi izliyor düşüncesiyle ekstra dribling deneyecek, kaleyi zorlayacak. Savunmada disiplin sağlanması. Avrupa normlarında bile dikkat edilmesi gereken sağlam savunma anlayışı, bu mesajla birleşince Selçuk ve Torreira gibi isimlerin konsantrasyon çizgisi yükselecek. Bir savunma reboundunda, Messi gibi bir otorite duygusu kazanmak, pür dikkat kalmayı sağlıyor. Atmosfer yükseldikçe, maç öncesi ısınmada saliseler bile kritikleşiyor. Sahanın çizgileri Messi'nin bakış açısıyla yeniden şekilleniyor sanki. Arkadaki tribün ışıkları, bu mesajın gölgesini taşıyor. Her pas, her sprint bu mesajdan güç alıyor. Messi'nin Galatasaray'a gönderdiği bu tarihi mesaj, sadece duygusal değil, stratejik bir dalga etkisi yaratıyor. Yönetim kanadı bu fırsatı göz ardı etmiyor. Kulüp Başkanı Dursun Özbek, basına kapalı gerçekleşen bir toplantıda, bu mesaj yalnızca duygusal bir destek değil, Avrupa çapında marka değerimizi büyütecek bir sıçrama tahtasıdır ifadelerini kullanıyor. Bu açıklama, Galatasaray'ın sportif başarılarının yanında, pazarlama ve kulüp algısı açısından da yeni bir çağa girdiğinin sinyalini veriyor. Sponsorluk anlaşmaları, uluslararası işbirlikleri ve sosyal medya etkileşimleri, Messi'nin sözleriyle tavan yapıyor. Kulüp çevresinde ise Messi'nin sözleri bir referans belgesi gibi dolaşıyor. Futbolcular arasında yayılan bu mesaj, adeta bir özdeyişe dönüşüyor. Antrenmanlarda dahi sık sık tekrar ediliyor. Messi bizi takip ediyor. Okan Buruk bu motivasyonu bir savaş narası gibi kullanıyor. Özellikle genç oyuncular için bu sözler, kariyerlerinde bir kırılma anı gibi hissediliyor. Akademiden A takıma yükselmiş genç yetenekler, artık Messi gibi bir efsanenin gözlerinin üzerlerinde olduğunu bilerek forma şansı kovalıyor. Bu duygusal patlama, medya dünyasında da domino etkisi yaratıyor. Avrupa basını manşet üstüne manşet atıyor. Marca, Messi'den Galatasaray'a övgü. Tuttosport, Aslan, Messi ile kükredi.
L'Equipe, Galatasaray'a Arjantinli dokunuş. İngiltere'de The Guardian bu gelişmeyi Avrupa futbolunun yeni odak noktası Galatasaray olabilir mi sorusuyla okuyucularına taşıyor. Türk basınında ise tüm ekranlar bu cümleyi döndürmeye başlıyor. Messi, Galatasaray Avrupa'nın devlerinden biri. Messi'nin bu sözleri sadece medya ve taraftarlar üzerinde değil, rakipler üzerinde de etki bırakıyor. Özellikle Galatasaray'ın Avrupa'daki rakipleri, bu sözleri sahadaki mücadelelerine entegre etmeye başlıyor. Ajax Teknik Direktörü, Galatasaray'a karşı oynanacak rövanş maçı öncesi düzenlenen basın toplantısında şunları söylüyor. Messi'nin övdüğü bir takıma karşı oynamak her zaman özel bir sorumluluk gerektirir. Bu ifade bile, Messi'nin etkisinin sadece Galatasaray cephesinde değil, rakip takımlar üzerinde de moral ve algı farkı yarattığının göstergesi. Özellikle Victor Osimhen gibi yıldızların bu dönemde gösterdiği form, Messi etkisinin somut sonuçlarını yansıtıyor. Nijeryalı golcü, son 5 maçta 6 gol atarak dikkatleri üzerine çekiyor. Onun aslan pençesi gibi yaptığı koşular, Galatasaray'ın hücum gücünü artırmakla kalmıyor, rakip defansları da psikolojik olarak yıpratıyor. Her topa saldırırken aklında tek bir düşünce var: Messi izliyor. Bu mentalite, futbolcunun oyun karakterine doğrudan sirayet ediyor. Takım içi rekabet de Messi'nin bu mesajı sonrasında farklı bir boyuta evriliyor. Formayı sırtına geçiren oyuncular artık yalnızca rakibe karşı değil, Messi gibi bir futbol ikonunun gözetimi altında da mücadele ettiklerinin farkında. Antrenmanlarda temas daha sert, paslar daha hızlı, şutlar daha keskin. Aslında bu, Galatasaray'ın içten içe daha büyük zaferler için yeniden yapılanmaya başladığını gösteriyor. Okan Buruk, bu süreci mükemmel yönetiyor. Oyuncularla birebir toplantılar yaparak Messi'nin mesajını taktiksel anlatıma dönüştürüyor. Her oyuncuya özel olarak hazırlanan analiz dosyalarının başına şu not düşülüyor: Messi seni izliyor, asla sıradan olma. Bu cümle, futbolcunun zihnine kazınıyor. Maç başlarken gözler kapatılıyor, nefes alınırken içsel bir ses yankılanıyor. Messi bile bu kulübü izliyor, sen ne duruyorsun? Taraftarlar içinse bu mesaj bir nesil anlatısı gibi. Çocuklar Messi'nin sözlerini sosyal medyada yeniden paylaşıyor, yaşlılar televizyon başında gözleri dolarak izliyor. Galatasaraylı olmak, bir kez daha sadece futbol izlemek değil, bir kültürü temsil etmek anlamına geliyor. Bu kültürün en son referansı da artık Messi. Avrupa Ligi'nde kalan maçlara hazırlık sürecinde, bu mesajın sahaya nasıl yansıyacağı merakla bekleniyor. Antrenmanlarda tempo her zamankinden yüksek. Her oyuncunun gözünde sahada bir iz bırakmalıyım hırsı okunuyor. Kulüp doktorları dahi oyunculara Messi'nin bu sözlerinin yer aldığı motivasyon kartları dağıtıyor. Messi izliyor, yavaşlama.
Ancak bu motivasyonun baskıya dönüşme riski de teknik ekip tarafından dikkatle yönetiliyor. Messi'nin sözleri bir kutsal mesaj gibi algılanırken, oyunculara şu uyarı sürekli tekrarlanıyor. Oynamak için değil, kazanmak için sahaya çıkın. Messi bunu isterdi. Bu sözle birlikte hem baskı düşürülüyor hem de mücadele ruhu diri tutuluyor. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Bu atmosferde Galatasaray, Avrupa Ligi çeyrek final maçına çıkıyor. Rakip, Premier Lig'in güçlü ekiplerinden biri. Tribünler hınca hınç dolu. Rams Park'ta ayakta alkışlanan bir anons yankılanıyor. Messi'den gelen mesaj, sahadaki 11 aslana ithaf edildi. Oyuncular sahaya çıktığında göz göze geldikleri ilk şey, dev LED ekranda beliren şu yazı: Messi bizi izliyor. Bu cümle, karşılaşmanın ruhunu belirliyor. Maç başlıyor. Galatasaray topu rakibine bırakıyor ama oyun kontrolünü asla kaybetmiyor. İlk 15 dakika boyunca Osimhen'in ön alandaki presi, Kerem'in araya koşuları ve Torreira'nın savunma kilitlemeleri adeta Messi'nin sözlerine cevap verir gibi oynanıyor. 24. dakikada gelen ilk gol, Batshuayi'nin nefis kafa vuruşuyla tribünleri ayağa kaldırıyor. Gol sevincinde oyuncular Messi'nin mesajını işaret ediyor. Kameralar bu anı Avrupa'ya servis ediyor. İkinci yarıda rakip baskı kurmaya çalışıyor ancak Galatasaray, fiziksel üstünlüğünü ve taktiksel disiplini koruyor. Son dakikalarda gelen ikinci gol, genç yetenek Baran Demiroğlu'nun ayağından. Bu gol sadece skoru değil, kulübün geleceğini de simgeliyor. Messi izliyor sözü, artık sadece bu sezonu değil, gelecek nesilleri de etkiliyor. Maç sonrası basın toplantısında Okan Buruk'un yüzü gülüyor. Soruları cevaplarken duygusal anlar yaşıyor. Messi gibi bir efsanenin kulübümüz hakkında söyledikleri, hem bizim hem de oyuncularımızın motivasyonunu olağanüstü seviyeye taşıdı. Bugün sahada izlediğiniz takım, sadece bir taktik planın değil, bir ilham kaynağının ürünüdür. Taraftarlar stadyumu terk ederken dillerinde hep aynı cümle: Messi'ye teşekkürler. Galatasaray'ın global imajı birkaç günde yükselmiş, kulübün sosyal medya hesapları milyonlarca yeni takipçi kazanmış, forma satışları rekor kırmış durumda. Hatta Arjantin basını, İstanbul'a özel röportajlar için muhabir gönderme kararı alıyor. Kulüp yönetimi de bu fırsatı kaçırmıyor. Messi'ye özel bir plaket hazırlanıyor. Plaketin üzerinde şu sözler yer alıyor: Bir cümleyle bir kulübü ayağa kaldırdın. Teşekkürler Lionel Messi.
Bu plaket, özel bir törenle Barcelona'ya gönderiliyor. Tüm camia bu sembolik jestin arkasında duruyor. Ve nihayet, Messi sosyal medya üzerinden tekrar konuşuyor. Galatasaray'ı takip etmek büyük keyif. Onların ruhunu hissediyorum. Bu sözler, artık bir masal değil, bir gerçeğin ilanıdır. Avrupa futbolunun kalbinde Galatasaray'ın ismi yeniden yankılanıyor. Messi, bir dokunuşla bu kulübün kaderini değiştirmiştir. Bu hikaye, yalnızca bir yıldızın gönderdiği mesaj değil, bir kulübün yeniden doğuşudur. Bu mesaj, sahadaki mücadeleden tribün coşkusuna, medya manşetlerinden global marka değerine kadar her alanda etki yaratmıştır. Artık herkes biliyor. Galatasaray sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da konuştuğu kulüp. Ve bu büyük yürüyüşün kıvılcımını ateşleyen isim, Lionel Messi olmuştur. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.